Selam arkadaşlar, ben Ecenur, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımayanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 5. sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim. Konya Meram Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Biz de 5. sınıfın yavaş yavaş sonuna doğru gelmeye başladık. Son sınavlarımız kaldı. Allah'ın izniyle Temmuz'un 1'inde intern doktor olarak çalışmaya başlayacağım. Sınava iki defa hazırlanmış birisi olarak hem manevi açıdan son 1,5 ay kala nasıl olmalıyız ve neler yapmalıyız, nelere çalışmalıyız gibi şeyleri sizinle konuşmak, sizin belki birazcık içinizi rahatlatmak, biraz da destek olmak amacıyla bir video çekmek istedim. Belki bunu daha küçük sınıflar, 11. sınıflar, 10. sınıflarda izleyebilir. Beni yani böyle bir büyük biri olarak değil de bir arkadaşınız, belki bir ablanız olarak görebilirsiniz. Öncelikle neden iki defa hazırlandığımı anlatmak istiyorum. Aslında çok da uzun anlatmayacağım, kısaca geçeceğim. Daha önceki videolardan merak edenler de ulaşabilir. Ben ilk sınavda TM'den hazırlanmıştım. Ondan sonrasında tıp fakültesi istediğime karar vermiştim. Yani böyle birazcık alengirli yıllar, tam karar verememişlikler, daha gençlik yılları. Siz de çok gençsiniz ama bazılarınız çok daha bilinçli. Benden çok daha bilinçli gençler var. Benim kuzenim de bu sene sınava girecek. Ona da buradan başarılar diliyorum. Umarım hepinizin sınavı, onun da sınavı gönlünüzce geçer. Öncelikle biliyorum bu yıl sınavınız öne alındı. Başka bir tarih belirtilmişti. Sonra öne alındı falan, bir karışıklıklar oldu. Ama bunun için ümitsizliğe kapılmak, tarih daha erkene alındı ya da farklı olaylar oldu. Mesela kuzenim dedi ki bana işte sanırım 12. sınıfın 2. döneminin konularından sorumlu değil misiniz sınavda? Dedi ki biz çoktan bitirmiştik onları. Ben zaten çalışmıştım. Boşa gitti. Hayır, boşa giden bir şey yok. Aynı dershanedeki bütün arkadaşları için aynı durum geçerli. Ya da Türkiye'deki birçok yerdeki insanlar için bu geçerli. Ya bunun için böyle şeylerde ümitsizliğe kapılıp yarı yolda bırakmanın hiçbir anlamı yok. Şunun şurasında 1,5 ayınız kaldı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Bir de maalesef bu pandemi sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bu şekilde. Herkesin işlerinde aksaklıklar var. İnsanlar evlerine ekmek götüremiyorlar. Gerçekten sınav ikinci planda düşünülebilecek bir şey bu durumda. Ama sınava giren çocukların psikolojisini ya da evde kalan insanların psikolojisini de düşünmek gerekiyor. Ama şu anda gerçekten yapılabilecek bir şey yok. Devlet de bizim için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Eminim sizlere de bir kolaylık, bir yardım sağlayacaktır bu sınav için. Ve sizinle aynı sınava giren insanların hepsi aynı şartlarda giriyor. Bunun için hiç gerçekten bunu kafaya takmaya gerek yok.
Bunun için elimizden geleni ardımıza koymayacağız ve son 1,5 ay kala neler yapabiliriz sizinle onları konuşmak istiyorum. Öncelikle tabii ki böyle bir <laughs> manevi bir konuşma yapmak istedim. Birçok insanın karamsarlığa kapıldığını biliyorum. Bana mesajlar da geldi. İşte abla olmayacak, ikinci seneye kalacağım gibisinden. Olmayacak bir şey yok. Birincisi zaten ne istediğiniz önemli. Birçok kişi tıp fakültesi istiyor. Tıp fakültesi isteyenler bana mesaj atıyor. Diş kazanabilir miyim diyenler mesaj atıyor. Eczacılık kazanabilir miyim, ne yapmam gerekiyor diyenler mesaj atıyor. Bir sürü insan mesaj atıyor. Yine siz de yani daha küçükseniz 11. sınıf, 10. sınıfsanız mesaj atabilirsiniz. 12. sınıfsanız da tabii ki atabilirsiniz ama bence bana mesaj atmak yerine şu anda şu diyeceklerimi dinleyin ve bunları uygulamaya başlayın. Böyle sağdaki soldaki şeyleri dinleyip bu ne yapıyormuş, şu ne yapıyormuş, ne yapmak gerekiyor gibi böyle şeyleri çok fazla düşünüp araştırmayın artık. Yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizden geleniyle çalışacağız. Öncelikle olabildiğince sosyal medyadan uzak durmaya çalışacağız. Bu Instagram'larınız, Facebook'larınız varsa bunları kapatın. Bu Instagram'lardaki sayfaların inanın size bir yararı olmaz. Daha çok kafa karışıklığı yaratır. Birçok kişinin online dersleri devam ediyor. Elinizde olan kaynaklarla online olarak hocalarınıza ulaşabiliyorsanız bu şekilde devam etmeye çalışın. Ben üniversite sınavına hazırlanırken bildiğiniz takoz kullanmıştım. Yani şu anda belki sizin takoz nedir bunu bile bilmeyeceksiniz ama eski tuşlu telefonlardan kullanmıştım. Ve bunun da hiçbir eksikliğini hissetmemiştim. Ama şu anda o kadar çok şey değişti ki bir WhatsApp olmadan, Instagram olmadan sanki hareket ediyormuşuz gibi bir hal aldı. Evet, bu internetin çok olumlu yanları var ama çok olumsuz yanları da var. Bir WhatsApp'ı açtığımız zaman işte bilgi öğrenmek amacıyla açtığımız zaman oradan oraya, oradan oraya bizi kaydırıyor ya da Instagram'a bilgi amacıyla girdiğimiz zaman başka işte keşfete giriyoruz, oraya buraya giriyoruz. Bizim için de böyle yani. Sadece sizin için değil, annelerimiz, babalarımız, hatta dedelerimiz, ninelerimiz bile o telefonun maalesef bağımlısı olmuş durumda. O yüzden ben Instagram'dan, Facebook'tan, böyle sosyal mecralardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorum akıllı telefon olmadan yaşamak çok zor. WhatsApp olmadan yaşamak çok zor. İletişimimizin ve bilgi ağımızın çok büyük bir kısmını WhatsApp sağlıyor. Belki sizin de WhatsApp üzerinden işte okul gruplarınız var, sınıf gruplarınız var ya da bilgi paylaşımı olan gruplar var, hocalarınızın kurduğu gruplar var. WhatsApp'tan uzak durmak çok zor. WhatsApp için demiyorum ama diğer sosyal medyalardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Belki bu demiş olduğum şeyi şu ana kadar yapamamış olabilirsiniz ama en azından şurada 1,5 ay kalmışken bunu yapabilirsiniz, uzak durabilirsiniz diye düşünüyorum. 1,5 ay sonra istediğinizi gene yapacaksınız yani.
İkinci söyleyeceğim şey de kendinizi hiçbir zaman hazır hissetmeyeceksiniz. Tabii ki çözemediğiniz sorular olacak. Türkiye birincisi bile full yapmıyor neticede. Herkesin bir eksiklikleri var. Önemli olan bu eksiklikleri olabildiğince azaltmak. Peki eksiklerimizi nasıl anlarız? Size bazı konuları çok iyi biliyormuşsunuz gibi gelebilir. Bazılarını bilmiyormuşsunuz gibi gelebilir. Ama eksiklerinizin işin içinden de çıkamayabilirsiniz. Eksikleriniz birikmiş de olabilir. Bence bu kadar zaman kalmışken yapmanız gereken şey, yani daha çok eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız deneme almanız gerekiyor. Mesela fen denemesi, matematik denemesi, deneme çözüp bunları analiz etmek çok önemli. Çözüp kenara asla atmıyoruz, alıyoruz. Hangi konudan yapamıyorsak ya da baktığınız zaman hangi soruları yapamıyorsak, bazen tabii ki işlem hataları oluyor, dikkatsizlikler oluyor. Gidip de dikkatsizlikten yaptığınız yanlış bir soru için o konuyu baştan sona testlerini çözmek, çalışmak mantıklı bir şey değil. Bakarsınız ben bu konuyu biliyordum ama işte dikkat hatası yapmışım, yanlış okumuşum, yanlış görmüşüm diyebilirsiniz. İşte yüzlerce, iki yüzlerce, üç yüzlerce test çözmeye ya da binlerce test çözmeye, artık test sayısı kendinize göre değişen bir şey, soru sayısı kendinize göre değişen bir şey. Buna hiç gerek yok. Bunun yerine zaten sorulara baktığınız zaman, çözemediklerinize baktığınız zaman ya evet ben bu konuyu yapamıyordum dediğim konuların üzerinden testler, sorular çözerseniz o konulardaki eksiğinizi tamamlamış olursunuz. Yani herkesin bir şekilde eksiklikleri var. Sadece sizin eksikleriniz yok. Yani demek istediğim bu bizim zamanımızda da vardı. Hala da olduğunu düşünüyorum. 20'li 30'lu denemeler var. Artık TM'den mi hazırlanıyorsunuz, MF'den mi hazırlanıyorsunuz? Bir tane matematik denemesi alırsınız. Bir tane geometri alırsınız. Aynı şekilde fizik, kimya, biyoloji içinde ayrı ayrı denemeler var. Belki şu anda çoğunuzun evlerinde bile vardır. Onları ne zaman çözeceğinizi bilemiyorsunuzdur. İşte şimdi tam zamanı. Onlardan alıp her gün işte birer tane çözmeye çalışın. Günün kalan kısmında da o eksik konulara çalışın. Bu şekilde hem eski konuları, daha önce öğrendiğiniz konuları da tekrar etmiş olursunuz. Bence benim sınav kazandığım senede yaptığım en büyük yanlışlardan birisi şuydu. Siz de yapmayın diye uyarmak istedim o konuda. Benim matematiğim gerçekten çok iyiydi ve matematik netlerim çok yüksekti. Ama fiziğim kötüydü. Biyolojim nispeten kötüydü. Fiziğimle biyolojim kötüydü. Ben son zamanda bunlarım eksik diye fizikle biyolojiye daha fazla özen gösterdim. Matematiği ben zaten bunları biliyorum gibisinden bir kenara attım gibi oldu birazcık. Ama dersler o kadar nankör ki yani inanın şu anda belki o matematik sorularını bana getirseniz, özellikle Mat 2 diye olan işte bizim zamanımızda YGS, LYS falan vardı. Yani sizin ikinci sınavda gireceğiniz olan sınavdaki soruları inan bana getirseniz ben de çözemeyebilirim. Gerçekten kaliteli ve üst düzey sorular da oluyor. Orta düzey sorular da oluyor. Yine kolay düzeydeki sorular da oluyor. O yüzden o kadar çabuk unutuluyor ki ve insan köreliyor ki.
Bol tekrar ve bol, bol test tekrarı yapmış olmanız gerekiyor. Yani hem bu denemeleri çözerken fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi denemeleri çözerken hem eksiklerinizi görmüş olacaksınız hem de aynı zamanda tekrar etmiş olacaksınız. Özellikle çok soru sayısına sahip konular var. Tabii ki bizim sınavımızda integral türevin soru sayısı çok fazlaydı ama şimdi onlar kalktığı için soru dağılımı nasıl olacak tam bilemiyorum. Ama nispeten daha işte zor konular var. Bunları da arada bir tekrar etmek, birer ikişer test çözmek gerekiyor. Ben bunu biliyorum diye kenara atmamak gerekiyor. Eksiklerinizi tamamlamanız önemli ama eğer daha önce yapabildiğiniz, tamamlamış olduğunuz eksiklerinizin de unutursanız bu daha üzücü olur bence. O yüzden eskiye yönelik de bir soru çözümü de yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bir de size biyoloji için bir tüyo vermek istiyorum. Evet, matematiktir, fiziktir, kimyadır birisi anlatmadan ya da ders dinlerken anlayamadıysanız o konularla ilgili soru çözmek zor olabiliyor ama biyoloji için o kadar da zor durum değil bu. Elinizde kaynaklar varsa hızlı bir şekilde okuyup ya da hepinizin defterleri vardır okullarda not aldığınız. Onları böyle bir hızlıca okuyup çok da öğrenmeye çalışmadan, yani tabii ki öğrenmeye çalışın ama hani bir defa okuyunca zaten öğrenilmiyor. Bol soru çözmek gerekiyor. Öğrendikten sonra, bir kere konuyu okuduktan sonra testi alıp çözmeye başlayın. Elbette yanlışlarınız çıkacaktır ama çok fazla test çözdükçe hep benzerleri çıkıyor gerçekten ve eksiklerinizi kapatmaya ve konuları öğrenmeye başlayacaksınız. Bence üniversite sınavının en güzel yanlarından birisi de testlerin fazlalığı ve çeşitliliği. Çok fazla soru çözdükçe gerçekten öğrenmenize büyük katkı sağlıyor. Netlerinizi gerçekten güzel artırıyor. Biyoloji için böyle bir taktik verebilirim. Kendiniz de halledebilirsiniz şu anda evdeyken. Hızlı bir tekrar ve sonrasında bol soru çözerek o konuyla ilgili ve hızlı çözerek sonrasında ama yapamadıklarınıza muhakkak bakın. Neyi yapamadım diye onu öğrenmeye çalışın. Doğru cevabına bakın. Demek ki bu yüzden buymuş deyin. Hani testleri çözüp bir kenara atmak da olmaz. Muhakkak çözdüğünüzün soruların yanlışlarını öğrenmeye çalışmanız gerekiyor. Bunun dışında biraz daha hedefi yüksek olan arkadaşlarım için önerebileceğim bir şey, her türlü kaynağı çözmeyin arkadaşlar. Yani siz belli bir seviyeye gelmiş kişilersiniz ve hangi kaynağın kolay, hangi kaynağın sizin için zor ve öğretici olacağını en iyi siz bileceksiniz. Hani sizden başka kimse bilemez. Ben hep kendim seçiyordum, kendim ayırt ediyordum. Hatta dershanenin verdiği bazı kaynakları da çözmemişimdir. Çünkü gerçekten daha alt seviyede ve basit öğretici seviyede kalıyor. Evet, bir konuyu yeni öğrenirken onları tabii ki çözmek gerekiyor ama artık tekrar amaçlı basit kaynakları çözmeyin. Bunu siz ayırt edebilirsiniz. Zaten öğretmenleriniz de söyler kaynak sorduğunuz zaman. Zor bir kaynaktan bir soru çözerken belki kolay bir kaynaktan 5 soru çözersiniz ama zor kaynaktan çözdüğünüz bir soru size daha çok şey kazandırır. O 5 soru, o kolay 5 soruyu zaten çözebiliyorsunuz. Sınavda gene çözebileceksiniz.
Yani kişiye göre kaynak seçimi çok önemli. Kalan az vaktinizi güzel ve verimli değerlendirmek için bunu yapmanız gerekiyor. Ben de lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Sınava hazırlanan arkadaşlarımın çok fazla vaktini almak istemiyorum. Yine bireysel sorularınız olursa linke tıklayarak bana sorularınızı sorabilirsiniz ya da 11. 10. sınıf arkadaşlarım seneye için sorular sorabilirler. Ha, bu arada son söyleyeceğim şey de son 1,5 ayda tıp fakültesi kazanabilir miyim falan diye böyle sorular geliyor. Tabii ki kazanabilirsiniz. Yani birçok kişinin şu anda biliyorum ki yani Türkiye'de 15.000 kişi, belki daha fazla 16.000, 17.000 kişi tıp fakültesine gidecek. Ve bunun için önemli olan altyapı. Ama siz bu 1,5 ayı çok güzel değerlendirirseniz mesela 10.000 olacağınız yere 5.000 olursunuz. Ama kötü bir şekilde değerlendirirseniz 10.000 olacağınız yere 20.000 de olursunuz. Yani bu 1,5 ay o kadar çok önemli ki. İlk 50 bindeki arkadaşlar için de aynı şekilde. Gene mesela 100 binde bir yer isteyen bir arkadaşım için şu anda 1,5 ayı güzel değerlendirebilerek ilk 50 bine de girebilir. Ama 150 bine geriletmek de onun elinde olan bir şey. Yani bu 1,5 ay belki sizin için çok fark etmeyecekmiş gibi geliyor ama inanın dengeleri o kadar çok değiştiriyor ki. Bu yüzden kimseye fırsat vermeden kalan süreyi en güzel şekilde değerlendirerek belki olduğunuz yerden, yani şu anda olduğunuz yerden kendinizi çok daha ileri taşımak sizin elinizde. O kadar çok deneme sınavına giriyorsunuz ki biliyorum. Tamam bunlar da belki benim de unuttuğum olmuştu ama gerçek sınavda verilen dikkat, özen aynı olmuyor. Unutmazsınız yani cevap anahtarını işaretlemeyi, kaydırmazsınız. Böyle olumsuz şeyleri düşünmeyin arkadaşlar. Ben 1,5 ayı güzel bir şekilde değerlendirin. Bence dediğim gibi denemelerinizi çözün ve oradaki eksikliklerinize göre hareket edin. Bence şu anda 1,5 ay kala yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi bu. Tabii ki dersler, konular bir yandan devam ediyorsa onları da dinlemeye çalışın ve onlarla ilgili hala öğrenmediğiniz ve yeni öğreneceğiniz konular varsa onlarla ilgili basit düzeyde test çözmeye başlayın. Sonradan işte birkaç hafta sonra zorlaştırırsınız sorularınızı. Yine bitirdim dedim ama çok konuştum galiba. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve çalışma sistemiyle, çalışma programıyla ilgili videolar istiyorsanız, yani bunu daha 11. 10. sınıf daha ufak arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen aşağıya yorum olarak neyle ilgili istiyorsanız ya da bana Instagram'dan ulaşarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah sınavda işlerinizi kolaylaştırsın, sizin yardımcınız olsun. Biliyorum en iyi şeyleri siz yapacaksınız ve en iyi yerlere siz geleceksiniz. Hedefinize ulaşacaksınız. Ben buna çok gönülden inanıyorum. Sadece bu 1,5 ayı güzel değerlendirerek çok güzel şeyler elde edebileceğinizi düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.